Intră Guță în acțiune și nu este singur el, are și Lady cu el. Chef de chef vreau să se știe. Cea mai tare melodie!
Herkese iyi akşamlar.
Să înceapă cheful!
Şu müziğin sesini biraz kısayım da. Arkadaşlar bugün bakın kamera düzgün. Evet. Bugün e, onu yapmadım ama şöyle söyleyeyim. Yumuşak kovanlarla tabii e, daha çok ülkemizde bulunan yumuşak kovanlarla ve sert kovanlarla sütun matkapta e, kıvırma yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Sütunlu matkap ya da otomatik, yani motorlu makinede nelere dikkat etmeliyiz? Sıkıntı yaşayanlar varsa diye elimden geldiği kadar ben yaşadığım sıkıntıları anlatacağım. Tabii başka şeyler de vardır da ben yaşadığım ve ona göre düzelttiğim şeyleri anlatacağım. Şöyle, ben iki tane kıvırdım. Gene fişek yapacaktım bugün. Dolduracaktım. İki tane kıvırdım. Şundan örnek vereyim mesela. An-, özellikle ben Anatolia kovan seviyorum. Anatolia kovan kıvıracaksanız bir ölçünüz olmalı. Yani, e, bunu e, indirme ayarını bilmelisiniz yani. E, mesela diyelim ben bugün bir yetmiş beş, e, pardon bir yetmiş S dört barutla bu tip bir kurşun dolduracağım. Bunun ölçüsünü biliyorum ben mesela. Kovan da şey altmış sekiz milim. Benim kovanlar yetmiş değil. Mesela arkadaşlar ben bunun ölçüsünü biliyorum. Buna göre doldurma yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Ama size önerim bu, e, kıvırma ayarını bulmaya çalışırken bunu Anatolia kovanlarla denemeyin. Çünkü bunlar bir kere kıvırdınız diyelim Anatolia kovanların hep söyle. Benim gördüklerim hep söyle. Bilmiyorum özel serileri var mı? Anatolia kovanları bir kere kıvırdınız ya arkadaşlar. Bekletin ya da hani, e, bir kere kıvırdınız. Orada beklettiniz mesela. Eriyor kovan yani böyle değişik bir şey oluyor. Sıcaktan bir şu zombiye dönüşüyor böyle kovan, öyle söyleyeyim. Ondan sonra bir kere kıvırdınız mesela, beklettiniz, bu sorun bir kere. Bir kere kıvırdınız, bekletmediniz, ikinciye de bastırıyorsunuz, bu da bir sorun. Dudak bük-, yani bükülme oluyor. Orada zaten plastiğin, e, kıvrılma değil hani böyle, e, Verimli olmadığını düşünebiliyorsunuz. Ben öyle düşünüyorum. Bilmem, hani elimde bir kanıt yok. Ama kötü bir görüntü oluşuyor. Eziliyor yani kovan. Kıvrılmıyor. Ama G S, G F S kovanlarda denerseniz o sizin için daha sağlıklı olur. Paranıza yazık. Paranıza yazık değil. Keyfiniz kaçar yani bu üç beş lira yani insanın fakir edecek değil de keyfiniz kaçar. O yüzden size tavsiyem mesela aynı boyutlarda mesela. Özellikle şöyle söyleyeyim. Diyelim Anatolia kovanlarla kıvıracaksanız bir tane G F S kovanla böyle ya da yumuşak Nobel Sport kovanla o şey kıvırma boyunu ayarlayın mesela. Aynı şeyi koyun içine. Ne diyeyim? Ee, yetmiş şeylik, yetmiş milimlik kovanları bulursunuz da genelde. Ben şimdi altmış sekizle dolduruyorum. Mecbur Anatolia'yı ayarlamak zorunda kaldım. Şöyle bakayım. üç tane şeyi kovanı yalan etmişim yani. Hatta dört tane kovanı yalan etmişim ben. İlk başta bu ayarı bulurken. Ama siz şöyle yapın. Büyük ihtimal yetmişlik, yetmiş milimlik Anatolia kovanla dolduracaksınız. Doldururken mesela bir tane G F S olsun elinizde. Anatolia ne koyacaksınız mesela dolumunuza? Diyelim ki bir seksen C S B bir koyacaksınız. Gene koyun G F S kovana. Tapasını koyun. İşte kurşun saçmasını koyun. Bir şeyini koyun. Yapın yani böyle aynı şekilde. Ondan sonra G F S kovanla ayarlayın mesela gıdım gıdım. Yavaş yavaş. O ko-, onlar zaten yanmıyor böyle, hani Anatolia kovan gibi büzüşmüyor. Böyle yavaş yavaş ayarlayın. Kıvırma, e, kıvırma temas ettiği zaman böyle yani kıvırma durduğu zaman artık bastıracaktır. O bastırmayı da yapmayın. Fazlası gereksiz basınç yani. O değdiği zaman kıvırma kurşuna ya da, e, tapaya ya da kapağa, o zaman durun, G F S kovanla işte bunu ayarlayın. Sonra dolumlarınızın hepsini bu şekilde ayarlayın benim gibi. Yani hepsini hızlı hızlı seri seri çıkartın. Ben mesela Anatolia ile yaptım. O şekilde oldu yani. Bir yani bir üç dört tane kovan şey gitti de sıkıntı değil o. Onu söylemek istedim. Şimdi de yani hız açısından güzel oluyor. Bir de kovanı bir tek seferde şey yaptığınız için, e, kıvırdığınız için o açıdan da güzel oluyor. Yani mesela kovanınız dudak bükmüyor, ne bileyim ezilme olmuyor, bir şey olmuyor. Çok güzel böyle dümdüz oluyor. Mesela gene, e, Anatolia ile denedim bu ayarı. Ama gene bir milim kaçırmışım ben. O da gözümden kaçtı. Ben, e, bir milim kaçırdığım için ilk şeyimde bu şekilde oldu. Yani biraz boşluklu kaldı. Ama ikincide, e, bir milim daha aşağı indirdim. Bakın böyle. Dümdüz yani hiç şey yok.
Yani hiç boşluk yok. Değdiği gibi kaldı böyle. Diyeceğim oydu arkadaşlar. Şimdi e, böyle ayarladığınız zaman nasıl hızlı kıvırıyorsunuz? Onu da göstereceğim ben. Oh. Şöyle dolumlarımız bitti. Hepsi simetrik. Bizde bir şey yok. Alet işler, el övünür. Ustalarımız sağ olsun. Güzel öğretmiş demek ki. Böyle yani bir yetmiş S dört. Buradan da görebilirsiniz barutu. Şunu sabitleyeyim de odaklama yapayım. Şişme mişme yok. Bükülme yok. Bence güzel. Bir de makineyi biraz tanıtayım.
Şöyle yedi yüz elli watt. Buradan da işte ayarı yapıyorsunuz. Ee, kovan boyunu, kıvırma ayarını. Buradan ben ayarladım onu. Bu da benim yağlama sistemim. İçinde sünger var. Burasını kestim. Süngeri de aynı, e, biraz çıkıntı olacak şekilde kestim. Buradan yağ damlatıyorum. İşte buradan geliyor böyle. Kovanın ucunu böyle sürtüp yağlıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.